Merhaba arkadaşlar, ben Egecan Kırtaş. Bugün sizlerle söz verdiğim gibi LEGO City Advent Calendar'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bunun için ahanda.
Ole, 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 ole.
İşte bu sizin sesiniz olsun diye düşünüyorum. Devam edeceğiz. Kutuyu açayım bakalım neler olacak. Devam edeceğiz. Ee, beş on iki yaş kod numarası bu. Kendi parça sayısı değil, kırk dört yirmi sekiz. Fiyatı yirmi dört bölümlük olacak bu seri. Burada gördüğünüz gibi bir başlangıcı var. Hmm. Sonra böyle. Arkası böyle. LEGO City Advent Calendar yirmi dört günlük küçük küçük hediyelerden oluşuyor. Burada gördüğünüz gibi. Ee, yani bu kadar. Arkalı önlü en mantıklı olarak. Şimdi açıldığı zaman böyle oluyor. Pardon, kendimi yerleştiremedim. Epey kamerayı titret, titretmişimdir. Böyle alt zemini var. Ve bugün bir numarayı açıyoruz. Yuppi! Çok heyecanlıyım. Hemen açalım. Ne çıkacak acaba? Açıl, açılmadı. Ha, açıldı. Ve itfaiyeci. Yuppi! Harika, sabitlense sabitlenmiyor. Çok üzgünüm. Sabit sabitlemiyor telefonum. Ha, sabitledi, harika. Şimdi bakalım. Bu böyle. Bu buraya. Bu buraya. Elinde megafon. Ve ilk figürümüz. İtfaiyeci. Fazladan parçaları. Ops, düştü. Bugünlük bizden bu kadar. Bir bölüm daha çekeceğim. Bugün üç bölümlük olacak. İtfaiyeci gördüğünüz gibi, hatta göstereyim. Böyle normal LEGO City itfaiyecisi, fazladan bir kask ve şey daha var. Yeni bir bölümle görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.